Merhaba millet, ben GriReis. Project Zomboid'de Türkçe karakter probleminin nasıl çözüleceğini anlatacağım şimdi sizlere. Öncelikle Steam'de Project Zomboid klasörüne ulaşmanız gerekiyor. Eğer nerede olduğunu bilmiyorsanız açıklama bölümüne tüm yolu ekledim, oradan bakabilirsiniz. Project Zomboid klasörüne geldikten sonra sırasıyla Media, LUA, Translate ve TR klasörlerine giriyoruz. Burada çeviri dosyalarını göreceksiniz. Çeviri dosyalarında her birine tek tek olmak üzere buradan tıklıyoruz. Hiçbir içeriğini değiştirmeden dosyaya tıklıyoruz. Farklı kaydete tıklıyoruz. Burada ismini veya başka bir şey değiştirmeden kodlamayı UTF-8'den ANSI'ye getireceğiz. Eğer problem yaşadığınızda zaten burası ANSI'de ise bunu tekrar UTF-8'e getirin. Daha sonradan burada kaydete tıklayacağız. Dosya değiştirilsin mi diye soruyor. Evet'e tıklayacağız ve bitti işlem. Bunu her birine tek tek uyguladıktan sonra Türkçe karakter probleminiz kalmayacak. Eğer hala problem yaşıyorsanız bana bildirin, geliştiriciyle iletişim halindeyim veya çeviriyle ilgili başka bir problem yaşıyorsanız yine bana bildirin aynı şekilde. Pekala millet, bu şekilde sanırım problemi çözebileceksiniz. Ben GriReis, bir dahaki sefere görüşmek üzere.